Aç mısın?
Yok değilim canım, bir şey istemiyor. Ama yorgun gibi hissediyorum biraz.
Bal basmış yanaklarına. Ne oldu? Benimle misin diye heyecanlandın?
Ya biraz ben seninleyim diye heyecanlandım.
Ateşin var senin.
Yok, dışarıdayız ya hep, ondan üşütüm herhalde.
Hadi gel hastaneye gidelim.
Olmaz Miran, öyle çocuk gibi azıcık ateşli hastaneye mi gideceğiz?
Ne çocuk gibi, hadi olmaz, gel gidelim.
Olmaz, sen de yorgunsun zaten. Uyuyalım, sabah geçmezse gideriz, tamam mı?
İyi peki. Dur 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 dur.
Miran dur, ben yaparım.
Olur mu ya, benim karım yorulmuş. Ben hallederim. Gel bakalım.
Sen bana böyle bakarsan ben şımarırım ama.
Şımar o zaman. Çünkü ben sana hep böyle bakacağım. Alo. Mutfağa bağlasana beni. Heh. Bu soğuk algınlığına iyi gelen böyle bitki çayı, çorba falan ne varsa hepsini hazırlayıp yollayın, tamam mı? De lobiye söyleyin. Bu eczaneden ateş düşürücü falan bir ilaç alsınlar. Ne varsa alsınlar. İşte ne varsa alsınlar. Gerekirse bütün eczaneye getirsinler hadi. Çorbayı içmeden uyumak yok. Reyyan Hanım.
Yüksek değil ama. Alo. Verdiğim siparişleri hazır edin ama ben söylemeden yollamayın, tamam mı? Hadi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.